Selamünaleyküm arkadaşlar, Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea iki bin yirmi üç model arabamızı hep beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bazı arkadaşlar diyebilir, e, sürekli dıştan çekim geliyor, e, sürüş videosu pek fazla yok diye. E, arkadaşlar ben güncel anlatımda biraz bilgilendirici videolar yaptığım için dıştan özelliklerini e, anlatmaya çalışıyorum. Kanalımızda on on beş adet videoda sürüş videosu mevcut. İşte rampa çıkışı e, gibi videolar mevcut. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz iste, isteyen arkadaşlar. E, şimdiden çok teşekkürler geldiğiniz için. E, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Aklınıza gelen soruları elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım inşallah. E, şimdi arabamız iki bin yirmi üç model Launch paket, bir dört benzinli yüz beygir bir araba. Launch paket olması neyi kapsıyor arkadaşlar? Bu araba grubu dört segmente ayrılıyor. dört farklı modeli mevcut Fiat Egea'nın. Bunlar nelerdir? Easy, Urban, Launch ve Limited. Ee, ilk çıkan arabası Easy arkadaşlar. Easy, Urban ve Launch iki bin on beş yılında çıktı. iki bin yirmi dört yılında da Limited'ı çıkardılar. Limited ne oluyor? İşte deri, koltuk vesaire oluyor Limited versiyonunda. Ee, göğüslük zaten Launch'ta da deri. Urban'da deri olup olmadığını pek bilemiyorum arkadaşlar. Bu opsiyonla mı geliyor yoksa mevcut standardında var mı? Fakat e, Easy'de olmadığını biliyorum. Urban bir geçiş paketi olduğu için belki Urban'da da olabilir. Tam emin değilim. Emin olmadığım için de net bir şey söylemeyelim. E, kumaş oluyor bunların koltuğu. Easy, Urban ve Launch. Limited versiyonunda koltuk paketi arkadaşlar deri olarak geliyor. Ee, görüntü olarak e, Launch ve Limited birbirine benziyor. Urban bir arada kalıyor. Easy bir tık daha pasif, standart, şirket paket bir araba olarak karşımıza çıkıyor. Ee, bunu bilmenizde çok büyük fayda, fayda var. Hani bu arabayı almak istiyorsanız eğer, e, yani Easy alayım doldurayım diye uğraşmayın. Ee, Easy ve Launch arasında çok büyük bir fark yok. Zaten doldurma esnasında o farkı arada eritiyorsunuz. En azından standart opsiyonlu, fabrikasyon çıkışlı orijinal bir şekilde e, makyajlı bir kasa alırsanız daha estetik ve güzel durur. Yani şimdi bence Fiat Egea'nın en hoş rengi ve en çok yakışan jant lastik oranı bunlar. E, Limited'da mevcut fakat benim o kadar hoşuma gitmiyor. Turuncu gibi bir şeyler eklemişler. E, soluk koyu bir turuncu rengi konmuş jantlarda. Beyaz ve siyah daha hoş duran, estetik görüntü sunan bir jant lastik ebatı. E, Görmüş olduğunuz gibi camlar fabrikasyon bir şekilde filmli. Normal gidip herhangi bir yerde ben bu arabaya film yaptıracağım deseniz beşten aşağı yapmazlar zaten. Bu orijinal fabrikasyon filmli olduğu için, karartmalı olduğu için de camları orijinal bunun siyah. Yani daha estetik, uzun kullanımı daha orijinal bir cam. Ee, bilginiz olsun yani. Arka tarafında da mevcut, yani iki tarafta da mevcut. Şimdi bakın camların ortasında kalan yer e, piyano bilek orijinal detaylı bir şekilde kullanılmış, çok hoş duruyor. Plastik siyah değil yani bu. E, gerçekten çok hoş duruyor bu. E, yani bu Easy alayım doldurayım diye uğraşmayın. Tabii ki bu bütçe meselesi. Easy'yi kötüleme gibi bir niyetim kesinlikle yok. Fakat makyajlı bir arabayla makyajsız bir araba kesinlikle kıyaslanmaz. Bunu da bir bilgi olarak verelim arkadaşlar. Jantlarımız on yedi inç elmas kesimli, alaşımlı çelik jantlar, iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi lastik ebatımız mevcut. Easy Urban paketlerindeki lastik P S I değeri otuz üç iken e, Launch ve Limited ver-, versiyonunda P S R değeri otuz sekiz ve kırk iki aralığındadır arkadaşlar. Bu size bir dipnot olarak verilsin. kırk iki nasıl oluyor? kırk kırk iki arası araba yüklüyken basıyorsunuz. Araç boşken arka otuz sekiz, ön kırk şeklinde kullanıyorsunuz. Zaten bu araba siz bunu frenledikçe önler şişiyor fakat arkalar gene aynı kalıyor. Yani buna göre orantılıyorsunuz. Arka kameramız mevcut. Geri görüş kamera mevcut. Ee, park sensörümüz mevcut. Ee, ön ve arka park sensörleri, gene kör nokta uyarı sistemi G S R paketlerde bu arabanın mevcut. Ee, birçok özelliği var. Bu arabanın yakıt tüketim performansı nasıl, buna değinelim. Yakıt tüketimi performansı olarak arkadaşlar şöyle bir veri kullanılıyor. Nasıl bir veri? yedi litre on litre arasında bu araba yakar. Ee, yakış değeri yedi ve on litredir. Şehir içi kullanımda kullanırsanız eğer on litre gibi bir yakıt tüketiminiz e, bu noktada çıkar. bir dört olarak söylüyorum bunu. E, ama farklı uzun yol kullanımda vesaire kullandığınız zaman e, bunun yakıt tüketim değeri yedi ve altı buçuk, yedi, yedi buçuk aralığında gidip gelir. E, hız sabitleyici cruise kontrolü kullandığınız zaman altıya kadar da yakıt tüketimini kesinlikle düşürebilirsiniz. Onun haricinde dört cam otomatik arkadaşlar. Ailevi kullanıma uygun olarak tasarlanmış beş yüz yirmi litre bir e, bagaj hacmi, hacmi bizleri karşılıyor. E, ses sistemi olarak e, altı tane hoparlörümüz mevcut. Urban'da dört adet, Easy'de iki adet hoparlör mevcut. altı adet airbag, Urban'da dört adet, Easy'de iki adet airbag mevcut. E, bunları söylemiş olalım. Bunlar büyük detaylar, önemli detaylar. Kesinlikle bunları bilmenizde, e, duymanızda ve öğrenmenizde kesinlikle ve kesinlikle fayda var. Şimdi jantlara değinecek olursak jant lastik oranında şimdi şöyle disklerimiz ön taraflarda mevcut. Easy, Easy'de, Urban'da ve Launch'ta önde disk olurken E, bir altı motor seçeneğinde bunun arka taraflarındaki kampana kaldırılıp, e, diskler buraya takılıyor arkadaşlar. Bu bilgi olsun. iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi lastik jant takımımız bu araçta mevcut. Ön tarafı inceleyecek olursak eğer, şöyle görmüş olduğunuz gibi Fiat logomuz, yan tarafında krom detaylar. Şimdi Easy ve Launch arasındaki fiyat farkına değinimizde doldurulmaya çalışan, e, araçlar görüyoruz. Bu noktada bu krom detaylar birbirine bağlantılı bir şekilde iki, e, dört, altı, sekiz parça olarak satılıyor. Ve bunu yaptığınız zaman bence çok çirkin oluyor. Neden çirkin oluyor? Ona değinelim. Şimdi şurada ve şurada bunun bağlantı arasına şöyle bir, e, yapı koyuyorlar buna. Bu dümdüz böyle geçiyor. Bu dümdüz böyle gidiyor. Bu dümdüz böyle. Yani bence bu çok çirkin duruyor. Bunu yapan arkadaşlar var. Yapıyorlar ama, e, bir Launch estetiğinde durmuyor yani bu araba. Hani ben bildiğim için bunu söylüyorum. Çoğu kişi bilmez. Evet der, e, güzel duruyor. Ama dediğim gibi Launch estetiğinde bu araba, e, görsel olarak durmadığını söyleyebilirim. Gündüz ledlerimiz bu arabada mevcut. Gündüz far teknolojisi. E, arabayı aktifleştirdiğinizden itibaren sürekli olarak çalışmaya devam edecek. E, uzun far, kısa far, sis farları bu arabada mevcut. Ya şurada şimdi şey var. Otların arasına girdim. Ayağımı daladı. Her neyse devam edelim. Yani genel kullanım olarak güzel, hoş, sade, makyajlı, ee, bir araba. Bence hoş bir araba. Kullanım olarak kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Şöyle manzarayı da gösterelim. Sonra içine bile inelim. Allah, gözlüğümüz düştü. Gözlüğü alalım şöyle. Kıracaktık az kalsın. Şöyle arka koltuklarımız arkadaşlar. üç kişi rahat bir şekilde oturur. Dördüncü kişi belki kaldırmayabilir. Ee, neden kaldırmayabilir? Kilolu üç kişi oturursa dördüncü kişi biraz zorlanır. Ee, ama şunu kesinlikle söyleyebilirim. Bazı araçlarda iki kişi oturuyor, üçüncü kişi zor oturuyor. Bunda öyle olmaz. Üç kişi rahat bir şekilde oturur. Diz ve baş mesafesi oldukça yeterli. Zaten söylediğim gibi Launch paket araba bir tık daha büyük olduğunu söyledim, söylemiştim. Hala söylüyoruz bunu. Launch paket araba bir tık bak, o kadar absürt bir şey değil bu. Yükseklik olarak bir on beş santimle yedi santim aralığında Easy'den farklı bir şekilde yüksek arkadaşlar. Bunu söyleyelim sizlere. Ee, şöyle arka koltuğa oturacak olursak eğer, Bismillah diyelim, oturalım.
Arabada geliyor. Şöyle kapıyı bir çekelim. Aynen. Ee, deri koltuğumuz, e, deri göğüslüğümüz, hayalet ekranımız ve double ekranımız bizleri karşılıyor. Klimamız çok buz gibi, mükemmel bir klima. E, kalorifer gene aynı şekilde. Start stop çalışan bir araç. E, direksiyon bence güzel, hoş, e, güzel bir direksiyon kesinlikle. E, bazı araçlarda gerçekten direksiyonu yapamıyorlar. E, çok çirkin duruyor. Mesela Tiggo sekiz Pro Avantgarde, e, Event Tiggo sekiz Pro iki bin yirmi dört öncesindeki Pro'larda Avantgarde paketi olmayanlarda e, hayalet ekranı çok kötü. Aşırı kötü. Yani o kadar kötü ki bir de direksiyonu. Yani ben sırf o arabayı hayalet ekran ve direksiyonu kötü ol-, olduğu için almadım. Aslında ona niyetim vardı. Sonradan Avantgarde'da öğrendim ki direksiyonu ve şeyi toplamışlar, güzel yapmışlar. Düşünülebilir. Ee, şimdi ben ayrı bir videoda içine çekeceğim. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.